Araç TDF binasının önünde. Şimdi o bilir abi, yani bu işi yapan arkadaşlar var demiştim ya. Onun 4x4 arazi aracına bindik.
Şu an hiç çok kar kalmadı.
Büyük Demir Kazık Zirve. Şimdi biz kamp noktamızı kurduk. Nasip olursa gece 4 gibi yola çıkıp zirveyi yapıp geri döneceğiz. Cihan abiyle beraber. Bura Narpuz kapıydı değil mi abi?
2500.
Evet, saat 3.40. Zirve için uyandık. Yıldızları size gösteremiyorum, çok karanlık. Ama ben görüyorum. Muhteşem. Hayatımda hiç bu kadar yıldızı bir arada görmüşlüğüm yoktu herhalde. Cihan abi bir çorba yapacak. Çadırda kapkaranlık. İnşallah kazası belası sağ salim hayırlısıyla zirveyi yapıp ineceğiz. Saat 4'e geldi. Kendimize bir tane çorba yaptık. Cihan abiyle içiyoruz onu. Sıcak suda hazırladık. Ondan sonra zirveye başlayacağız. Vadinin girişine geldik. Burada Cihan abi sularını dolduruyor. Aşağıda da şöyle bir köy var. Güneş de yavaş yavaş doğmaya başladı. Cihan abiyle devam.
Günaydın. Narpuz Vadisi'ni geçtik sayılır. Toros Dağları'nın en yüksek ikinci zirvesi 3756 metreydi. Büyük Demir Kazık'a doğru yola devam ediyoruz. O kadar çok yoruldum ki.
Daha devam.
Kızılçarşak'ı bitirdik çok şükür. Külah göründü. Şuraya baba dikmişler sağ olsunlar. Babadan devam edince direkt külahın dibine geliyoruz. Cihan abiyle yola devam. Ama bittim ya. Bayağı yorucuydu çarşak. 2 saat aldı. Külahın altındaki bivak kamp alanına geldik. Cihan abi bir keşfe çıktı, bakınıyor sağa sola. <laughs> Ben biraz dinlenmek istedim. Azıcık ayaklarımı uzatayım, istirahat edeyim. Kızılçarşak bayağı yorucuydu. Külah şu an tam arkamda kalıyor. Biz buraya çıktığımızda 28 Temmuz mu? 29 Temmuz herhalde. Dağın güneş görmeyen kısımlarında hala kar var. Etrafımız zaten zirvelerle dolu. Cihan abi bahsetti. Davlumbaz, Yıldıztepe, Cimbar Vadisi. Dağcılık zor iş. <laughs> Oh, durum böyle dostlar. Yorucu ama hamdolsun bir şekilde geldik buraya. Zirveyi de yapıp sağ salim dönmek nasip olur inşallah. Demirkazık zirveye doğru gidiyoruz. Külaha vardık. Külahtaki tırmanışımız. Zirve gözüküyor. İnşallah sağ salim gidip geleceğiz. Cihan abi devam ediyor. Büyük Demir Kazık zirveye gelebildik Cihan abiyle. Şu karşıda gördüğünüz büyük dağ Erciyes Dağı'ymış. Ve şu karşıda gördüğünüz büyük dağ da Hasan Dağı'ymış. İkisini de aynı anda görmüş oldum. 360 derece size de göstereyim etrafı.
Cihan abi olmasaydı gelemezdim. Bayağı bir Yusuf Yusuf yaptım. Ama çok şükür kazası belasız zirveyi yaptık. İnşallah kazası belasız da inişini tamamlarız. Şu an var ya deli gibi susadım. Su çok kıymetli bir şeymiş. İneriz abi. Dipsiz göl gözüküyor. Biz de külahı bitirmek üzereyiz inişte. Abi içimden geçti var ya bu külah. Cihan abi iniyor. Adamı Yusuf Yusuf ettiriyor ya. Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Varsa.
Cihan abiyle zirveyi yaptık. Şimdi geçitteki bivak noktasına geldik. Benim imanım gevredi. Cihan abi bilmiyorum. Vallahi
<laughs>
hemen buraya bizi taşıyan abiye bir kola, bir su, bir çikolata siparişi verdim. Yemin ediyorum suya bir kavuşayım var ya, o kadar mutlu olacağım ki.
Şimdi buraya bizi taşıyan abiye derken herkes şey sanacak. Buraya kadar araçla geldiğimizi sanacak.
Yok yok.
Böyle bir şey yok yani.
Narpuz'un ta geçit kapısına kadar bıraktı bizi. Oradan hep yürüdük.
Öyle bir şey yok.
Zaten videonun başında <laughs> görürsünüz onu. Yani su büyük nimet. Arkadaşlar. Su kuyusu açtıralım Afrika'da hayrına. Bittim ya. Kızılçarşak inişine başladık. Çıkarken milim milim, inerken lambur lumbur. Cihan abi iniyor. İnişe güzel de çıkışı mahvediyor. Gerçi o külahı gördükten sonra burası bana çok sevimli gözüküyor. Allah dağcıların yardımcısı olsun. 2 saatte çıktığımız yolu yarım saatte indik. <laughs> Kızılçarşak bitti çok şükür. Buradan Narpuz Vadisi'nden devam. 3'te ikisi bitti, 3'te 1'i kaldı. Külahtan kurtuldum ya, dua ediyorum ya. Sıkıntı yok, hamdolsun. Devam. Dönüşü bitirmek üzereyiz. Çadırı gözüktü iyice. Yola da vardık sayılır. Ondan sonra toplanacağız. Ve devam. Araba bizi işte tam o çadırın yanına kadar bıraktı. Çadırın oradan zirve, zirveden buraya devam.